Rusya'da rehine krizinde gergin saatler. Bir grup kadını ve bebeği serbest bırakan eylemciler uzlaşmaya yanaşmıyor. Irak'ta üç Türk rehine daha öldürüldü. İsrail'den intihar saldırılarının arkasında olmakla suçladığı Suriye'ye dolaylı tehdit. Fransa'da okullar bugün başörtüsü yasağıyla açıldı. Amerikan Demokrat Başkan adayı Kerry'den Ermenilere vaat, soykırım iddialarını tanırım. Kıbrıs'ta ayin krizi geride kaldı, gerilimi sürüyor. Merhaba. N T V Dış Haberler Servisi'nin hazırladığı Dünyanın Haberiyle bugün de karşınızdayız. Dünyanın gözleri dünden bu yana Kuzey Osetya'da. Beslan kentindeki okulda rehine krizi ve dünyanın dört bir köşesinden gündem maddelerini ve perde arkasındaki ayrıntılarla yorumları önümüzdeki yarım saatte son gelişmeleri ekrana getireceğiz ve tabii ilk durağımız Kuzey Osetya. Kuzey Osetya'nın Beslan kentinde yüzlerce kişiyi rehin tutan militanlar rehinelerden yirmi altısını serbest bıraktılar. Eylemciler tarafından serbest bırakılan yirmi altı kadın ve çocuk askerler tarafından okul binasından alınıp arabalarla hastaneye götürüldü. Eylemcilerin elinde halen üç yüz yirmi sekiz rehine bulunuyor. Eylemciler şu ana kadar Rus yetkililerin hiçbir önerisini kabul etmediler. Binaya yiyecek, su ve ilaç gönderilmesine izin vermeyen eylemciler rehineleri serbest bırakmaları karşılığında can güvenliği garantisini ve İnguşetya üzerinden Çeçenistan'a gönderilme teklifini de reddettiler. Eylemcilerin uzlaşmaz tutumuna rağmen Rus Federal Güvenlik Dairesi krizi sona erdirmek için kesinlikle şiddete başvurmayacaklarını ilan etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de asıl amaçlarının rehinelerin hayatını kurtarmak olduğunu söyledi ve bunu tehlikeye atacak herhangi bir adımın atılmayacağını vurguladı. Rus Federal Güvenlik Dairesi F S B, rehinelerle pazarlık etmesi için İran'dan yayın yapan El Elam televizyonunun Moskova muhabiri Abdullah İsa'dan da yardım istedi. Moskova tiyatrosuna iki bin iki yılında düzenlenen baskın sonrasında eylemcilerle pazarlık eden Doktor Leonid Roşal da arabuluculuk girişimlerini sürdürüyor.